Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ekinlerimize gübre saçmaya gideceğiz. Arkamızdan helezonumuzu taktık. Şöyle gösterelim. Önce bir benzinlikten mazotumuzu alalım. Şöyle. Şöyle Opet'ten mazotumuzu dolduralım. Ondan sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, makinemizi ayarladık, randımana soktuk. Buradan şöyle ayarımız dörtte saçıyoruz. Gübremiz X-Taş'ın üre gübresi. Burada ekili olan ise sıfır arpa tohumu Larende marka. Burada kendi suyumuz olmadığı için kuru yer için aldık bu ekini, yani arpayı. Kuru almamızın sebebi, eğer sulak alıp sulayamazsak yani ekin yanar, pek bir verim alamayız. O yüzden biz kuru alalım, sulasak yine faydası olur. Vitesimiz seri birde. Devrimiz on üç on dört devir falan işte. Fazla gaz vermeden normal bir şekilde gübremizi saçıyoruz. Bir hafta sonunda falan da ot ilaçları atılır buralara. Ot ve diken. Onları atarken de videomuzu çekeriz. Oradan izleyebilirsiniz.
Daha önceki haftalarda iki üç tarlaya saçtık gübremizi. Burası biraz daha iyi olduğu için geç saçalım dedik. Bu akşam da yüzde yetmiş falan yağış gösteriyor. O yüzden bugün sabah gelip saçtık. Saçıyoruz. Birazdan da diğer tarlaya geçeceğiz. Orada da videomuzu devam ederiz. Bu tarladaki videomuzu burada durduralım. Diğer tarlada devam ederiz. Evet arkadaşlar, diğer tarlamıza geldik. Buradan ayarımızı beşe yükseltelim. dört az geldi biraz. Sol tarafı beşe aldık. Şöyle sağı da beşe alalım. Buradan devam edelim. Burada altı sıralı arpa ekili. Sıfır değil, kendi üretmemiz. İsmini pek bilmiyorum. Burası da kurak. Burada çok az sulama imkanımız var. Komşulardan falan alırsak yani. O yüzden burası da kurak olacak. Şöyle gübremizi saçmaya geçelim. Şuradan hassasiyetimizi biraz indirelim. Şu an yeterli. Buraya çuval geçirdik motorun içine gübre atmasın diye. Çuval da bağladık güzelce. Şahuta takılmaz inşallah. Açalım şöyle. Şöyle bismillah. Ayar beşteyken gayet iyi oluyor. Gübremizi saçarken araları denk ayarlamamız lazım. Önceki videolarımda da bahsettiğim gibi. Yoksa kimi araya gübre gelmez, kimi araya çok gelir. Yani pek bir şey olmaz ama dengeli olsa daha iyi olur.
Buradan yavaşça dönelim. Dönüşlerde hızlı dönerseniz ekinleri, tekerler yolabilir. O yüzden yavaş dönmek daha iyi. Bu ayar da gayet güzel. Helezonla saçarken köşeler yani yüzde doksan kalır. Kalır dediğim ortalar gibi dengeli olmaz yani, kalmaz da. Ya başkasının tarlasına saçmanız lazım. Yani taşar dışarıya, köşelere yanaşınca veyahut da biraz oralar eksik kalır. O yüzden bu ayarımız gayet iyi. Bu şekilde bütün tarlaları saçıyoruz. Karşıdaki asfalt Çayırbağ ve Beyyazı yolu arasındaki yol. Yaklaşık köylerin arası iki kilometre falan. Şöyle yol kıyısını da halledelim. Bu tarlada da videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Görüşmek üzere.